İskenderun Çankaya mezarlığındayız. Burada ek mezarlık açılmış durumda. Yeni mezar yerleri kazılıyor. Büyük bir acı var. Araçların arkalarında cenazeler var. İnsanlar elbiseleriyle toprağa gömülüyor. Cenaze sahipleri kefen bezi bulamıyoruz. Kimi elbisesiyle, kimi naylon poşetlerde toprağa vermek durumundayız. Burada günde yüzlerce insanın toprağa verildiği belirtiliyor.
Araba arkaya geliyor.
Enkaz altında kalan bir kadın, kızı ve küçük oğlu dün burada toprağa verildiler. Üçü çarşafa sarılarak aynı mezarın içine üçü birlikte konuldu. Annenin bir yanında kızı, bir yanında oğlu ve böylece üstüne toprağı attılar. İnsanlar gerçekten İskenderun'da zor durumda. Burası İskenderun Arsuz Belen otobanı. Bu otoban Belen'den Antakya E5'e bağlanıyor. Özellikle son 3 gündür burada trafik kilitlenmiş durumda. Bir taraftan ülkenin birçok yerinden, birçok ilden Antakya'ya yardım kamyonları, tırları geliyor. Diğer taraftan Adana, Mersin, başka illerden ambulanslar Antakya'ya ulaşmaya, oradan yaralıları Mersin, Adana'daki başka illerdeki hastanelere yetiştirmeye çalışıyor. Bir taraftan yakınları olanlar Antakya'ya gelip onlardan haber almaya çalışıyor. Çok sayıda gönüllü de Antakya'ya yardım için geliyor. Ayrıca halkın kendi bireysel olarak topladığı yardımlar geliyor. Bu açıdan trafik ilerlemiyor. 24 saat burada böyle bir tıkanıklık oluyor. İskenderun Antakya arası 1 saat normalde mesafesi varken araçla 5-6 saatte ancak Antakya'ya varılabiliniyor.